14 Ramazan Cuma gününden herkese Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Cuma günü Cuma namazıyla beraber Mescid-i Haram'a tekrar giriş yaptık. Cuma namazımızı eda ettik. Cuma olduğu için mescit bugün erken doluyor. Ondan dolayı biz de saat 11 gibi mescide ulaşabildik. Zar zor içeriye kendimizi attık. Dış sahalar açık tabii ki. Oralarda da şemsiyeler gölgelik yapıyor ama içeriye girip içeride Resulullah'a yakın bir yerde her zaman olduğu gibi namazımızı eda etmek istedik. Rabbim inşallah sizlere de bu duyguları yaşatır. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya hayra halqillah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Halilallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya men şerrefehullah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Binlerce salat ve selam sana olsun ya Resulallah. Rabbim Cuma hürmetine yaptığımız duaları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin inşallah. Tüm sıkıntılarımıza derman olsun. Kendisine en güzel şekilde kul Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olduğu kullarından eylesin. Rabbim Peygamber Efendimizin şefaatlerinden bizleri eksik eylemesin. Livaül Hamd sancağı altında Havz-ı Kebir'in etrafında topladığı kullar zümresine hepimizi dahil eylesin. İçinde bulunduğumuz sıkıntılardan bir an önce Rabbim bizleri koruyup kurtarsın. Bizleri her türlü belalardan, sıkıntılardan, afetlerden, dedikodudan, fitneden, kötülüklerin şerrinden, insanların şerrinden, vesvese veren şeylerin şerrinden korusun, kollasın, muhafaza eylesin. Bizlere dünya ve ahiret saadeti ihsan eylesin. Bizi, anne babamızı ve tüm müminleri kıyamet gününde, hesabın görüleceği günde bağışlayıp rahmet ettiği kullar zümresine dahil eylesin. Rabbim geçmişlerimize rahmet eylesin. Onların mekanlarını cennet eylesin. Kabirlerini pür nur eylesin. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Eğer üzerlerinde azapları varsa Rabbim tez zamanda üzerlerinden kaldırıversin. Bizlere de kabre ulaştığımız vakit kiramen katibin suallerine doğru bir şekilde cevap vermeyi, sırattan hızlı bir şekilde geçmeyi, amelleri sağ tarafından verilenlerden olmayı nasip eylesin Rabbim. Hesabı çabuk görülenlerden eylesin. Hesaplarımızı çabuk görenlerden eyleyip bizleri bağışladı, affeyledi, rızasına erdirdiği kullar zümresine dahil eylesin.
Biz onun ancak rızasını talep ediyoruz. Rabbim razı olduğu kullar zümresine bizlere de dahil eylesin. Bizleri salihlerden ve salihalardan eylesin. Bizlere salih ve saliha dostlar, salih ve saliha komşular, salih ve saliha evlatlar nasip eylesin. Rabbim evlenme istek ve arzusunda olan tüm kardeşlerimize de hayırlı eşler nasip eylesin. Hem bizlere hem onlara kendi zürriyetimizden hayırlı, bereketli evlatlar nasip eylesin inşallah Teala. Rabbim bizi ve neslimizi kendisine ibadet edenlerden eylesin. Aile sıkıntısı çeken, geçim sıkıntısı çeken, hastalar yakalanıp da hastanelerde, evde tedavi görmekte olan tüm kardeşlerimizin de sıkıntılarına Rabbim derman olsun. Hastalarımıza şifa eylesin. Çekmiş oldukları sıkıntıları günahlarına kefaret eylesin. Buraya gelme arzusunda olup da gelemeyen kardeşlerimize de Rabbim yollarını kolaylaştırsın, zorlaştırmasın inşallah. Hepimizin önündeki engelleri kaldırsın ve bir an önce bu beldelerden cümlemize faydalanmayı nasip eylesin inşallah Teala. Ayrılık çok fazla uzun sürdü. İnşallah Ramazan sonu itibariyle umre ziyaretleri açılır ve ülkemizden de kardeşlerimiz buraya gelir. Hep dileğimiz, duamız, isteğimiz bu yönde. Kardeşlerimizin de bu yönde talep ve istekleri var. Bundan dolayı inşallah şu saatte yapılan dualar Rabbim geri çevirmeyeceğini ümit ediyoruz. Rabbim ümmeti Muhammed'e yardım eylesin, birlik ve beraberlik nasip eylesin. İçinde bulunduğumuz sıkıntılardan bizleri bir an önce kurtarsın. Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik ihsan eylesin. Ümmeti Muhammed'in birlik ve beraberliğine kasteden, onları bir araya getirmemek için her türlü fitne ve fesadı Müslümanlar arasında yayıp onları birbirinden ayıran zalimler topluluğuna karşı, kafirler topluluğuna karşı, münafıklar topluluğuna karşı hem içimizdeki hem dışımızdaki şer odaklarına karşı Rabbim bizleri korusun, kollasın, muhafaza eylesin ve Müslümanlara tekrar birlik ve beraberlik nasip eylesin. Peygamber Efendimizin döneminde olduğu gibi Rabbim inşallah Müslümanları tek bir çatı altında toplasın. Bize tanışıp kaynaşalım diye var ettiği özelliklerimizi bizi birbirimize yaklaşmak için birer vesile kılsın. Kendisinden hakkıyla sakınan kullar zümresine hepimizi Rabbim dahil eylesin inşallah. Allah katında en makbul olan kimseler Allah'tan en çok sakınan kimselerdir. Rabbim kendisinden sakındırdığı kullar zümresine hepimizi dahil eylesin inşallah Teala.
İbadet noktasında gevşeklik gösterip de ibadetlere gaflet içerisinde olan kardeşlerimize de bir an önce o gaflet uykusundan uyandırmayı nasip eylesin Rabbim. Evet, bir cuma günü yavaş yavaş Mescid-i Nebi'nin içerisi boşalıyor. İkindi namazından sonra tekrar hareketlenecek. Şu an kimisi mescidin içerisinde dinlenmeye geçti. Saat 11'de geldiğimde de bu yere uzananlar gibi çok fazla yere uzanıp uyuyan vardı. Özellikle Pakistanlı kardeşlerimize hayret ediyorum. Uyuyorlar, daha sonra uyanıp kalkıp abdest almadan tekrar namaza devam ediyorlar. Kendilerinden şüphe etmiyorlar. Bir kısmı kalkıp tekrar gidip abdest alıyor ama büyük bir kısmı herhangi bir işlem yapmıyor. Evet, gördüğünüz gibi havanın sıcaklığı, Ramazan'ın yorgunluğu herkesi bitkin ve yorgun düşürmüş vaziyette. Mescid-i Nebi'de namaz kılabilmek için de erken saatlerde mescide gelindiği için ister istemez yorgunluk oluşuyor. Öğlen namazı sonrası zaten Arabistan genelinde kaylule denilen 1-1,5 saatlik bir uyku molası var. O da sizin günün yorgunluğunu atmanıza ve günü zinde yaşamanıza sebep oluyor. Suudi Arabistan'daki yaşam bu şekilde.
طيب.
Bu vesileyle de tekrar söyleyeyim. Umreler noktasında herhangi bir aşı şartı söz konusu değil. Umreye gelmek isteyenlerden aşı sormuyorlar. Aşılar sadece hac için geçerli. Onunla ilgili de daha henüz hangi aşıların kabul edileceğine dair açıklama yapmadılar. Ama dediğim gibi ülkemizdeki BioNTech aşılarını zaten buradaki hükümet geçerli görüyor. Veya Sinovac varsa onun üstüne bir doz etkinleştirme aşısını alınmasını istiyor. Tabii ki bu söyledim, tekrar tekrar söylüyorum. Hac için geçerli olan şey, umre için herhangi bir aşı vurulmanıza gerek yok ya da aşıları eksik olanların ben gideyim aşılarımı tamamlatayım demesine gerek yok. Herkes rahat bir şekilde umre randevusu alabiliyor. Ramazan'ın ilk günlerinde rahat randevular alırken artık yavaş yavaş randevular da dolmaya başladı. Herkes Ramazan'ı da bir umre yapmak için hareme de akın ediyor.
İnşallah bizim de bugün burada son cumamızdı. Yarından itibaren çekimlerimize Mekke-i Mükerreme'de, Kabe-i Muazzama'da devam edeceğiz. Tekrar umrelere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tavaflarımızı, saylarımızı yapacağız inşallah Teala. Videoları izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerden de ricam izlemekle kalmayalım. Videoları beğenip abone olmayı da, kanala abone olmayı da unutmayalım. Ne kadar çok beğeni yaparsanız o kadar fazla kardeşimize YouTube bu videoları öneriyor. Yeni keşfeden kardeşlerimiz var. Amacımız ilk günden beri bu topraklara gelemeyen kardeşlerimize bu toprakların hasretini giderme noktasında yardımcı olmak. Yine umre ziyareti esnasında çok kısıtlı alanda gezip gördüğünüz yerlerin dışındaki mekanları da tanıtarak herkesin istifadesine sunmak. Çünkü biliyorsunuz belli yerler ziyaret ediliyor, belli yerlere gidiliyor, belli yerlerde umre yapılıyor. Onun dışındaki çok fazla yer o kısıtlı vakitte ziyaret edilemiyor, gidilip görülemiyor, gezilemiyor. Ondan dolayı kanalı ben özellikle bu belli ziyaret yerlerin dışındaki daha kenarda köşede kalmış noktaları gezerek aydınlatmak için kurdum. Videoları da o şekilde çekiyordum. Ama Ramazan'la birlikte ister istemez yoğunluğumuz haremlere oldu. İlk bir haftamızı Mekke-i Mükerreme'de geçirdik. İkinci haftayı da burada geçirdik. Tekrar şimdi inşallah ciddiye döneceğiz ve daha sonra da geri kalan günlerimizi Kabe-i Muazzama'da, Mescid-i Haram çevresinde geçirip Ramazan'ı inşallah hayırlı bir şekilde tamamlayacağız. Rabbim sevdiklerimize kavuşmak için Ramazan ayını hepimize vesile kılsın. Bizi sevdiklerimize kavuştursun. Önümüzdeki engelleri de bir an önce kaldırsın. Şu anda yüksek bir sıcaklık da var. O yüzden şemsiyelerin altına doğru insanlar toplanmış vaziyette. Güneş olan alanlarda da çok fazla insanlar durmuyorlar. Sağlıkları açısından. Evet, gördüğünüz gibi kalabalık yavaş yavaş Mescid-i Nebevi'nin bahçesinden çıkarak otellerine, evlerine geçiş yapıyor. Biz de şu şekilde gölgeden gidelim, şemsiyelerin gölgesinden kendimizi koruyalım.
Bu bölge Cennetül Baki tarafındaki çıkış. Ancak bu taraftan gelebiliyorum saat 11'e doğru. 11'den sonra mescide girişler kapatılıyor. İçeride her zaman olduğu gibi aynı, yani teravih saatinde de bunu yaşıyoruz. İnsanlar rahat oturup yorgun düştükleri için geniş oturabiliyorlar, rahat oturabiliyorlar. Ondan dolayı birçok kişi dışarıda kalabiliyor. Daha sonra namaza saf durulduğu zaman o boşluklar birer birer ortaya çıkıyor. O yüzden cuma günleri erken gelmeye çalışıyoruz. Yine teravihte iftar sonrası ihtiyaçlarımızı çabucak görüp Mescid-i Nebi'de bir köşeye oturup teravih vaktini bekliyoruz. Evet, burası Mescid-i Nebi'nin bahçesinden çıktıktan sonraki ana cadde.
Cuma sonrası da alışverişler, hediyelik eşya alımları devam ediyor. Dükkanlarda cuma sonrası müşterilerine hizmet vermeye devam ediyor. Şöyle otellerin de sokaklarını göstermiş olalım. Gördüğünüz gibi otobüsler yanaşmış. Artık ülkelerine dönecek yolcuları havaalanlarına veya Medine ziyaretlerini tamamlayıp Mekke'ye geçecekleri de Mekke'ye götürmeye hazırlar. Mekke Medine karayolu üzerindeki otobüs trafiği de gün geçtikçe artıyor. Şimdilik videomuza son verelim. Video son verirken de tekrar kanala abone olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza tavsiyede bulunup kanaldaki videoları takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar edeyim. Videoları beğenirseniz ve videoları izledikten sonra da abone olmayanlar abone butonuna basarsa memnun olurum. Tekrar hepinize Allah'a emanet ediyorum. İkindi sonrası Mescid-i Nebevi'den son günümüzdeki, Medine'deki son günümüzdeki çekimlere kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Bizler buradan duaya, sizler de oradan dualarımıza devam edelim inşallah. Rabbim hepimiz için hayırları fetheyleyip şerleri defeylesin. Allah'a emanet olun.